İzmir, 1520'li yıllarda Kanuni Sultan Süleyman hükümdarlığının ilk dönemlerinde 1300 kişilik nüfusuyla Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki küçük şehirlerinden birisiydi. 17. yüzyılda artan Avrupa ticareti sebebiyle liman kenti olarak büyümeye başladı. 1659 yılında kent merkezi 6600 kişilik bir nüfusa ulaştı. Artan ticaret ile birlikte şehirde pek çok konsolosluk açıldı. Az miktarda Rumların yanı sıra şehre Yahudi ve Ermeniler de yerleşmişti. Giderek büyüyen İzmir 19. yüzyılın sonlarında 145 bin nüfusuyla imparatorluğun en büyük şehirlerinden birisi olacaktı. İzmir'de en önemli 5 fay Seferihisar, İzmir, Tuzla, Gülbahçe ve Yağcılar faylarıdır. Bu fay hatları yıkıcı depremlere sebep olmaktadır. 1688 depremine sebep olan İzmir fayı sistematik fay sınıfına girmemektedir ve deprem üretme aralığı sabit değildir. İzmir'de bulunan fay hatları milattan sonra 17. yılda meydana gelen depremden sonra günümüze kadar 6,5 ve üzeri büyüklüklerde 15 büyük deprem üretti. Profesör Doktor Ramazan Demirtaş'a göre İzmir ve civarında 14 aktif fay bulunmaktadır. İzmir'de bulunan fay hatları yeryüzünü bir zon boyunca 10 ila 20 kilometre arasında kıracak ve büyüklüğü 6 civarında olabilecek deprem üretme potansiyeline sahiptir. Bu resimde görüleceği üzere son dönemlerde bile İzmir deprem olarak oldukça aktif bir dönem yaşamaktadır. 1688 depreminden 35 yıl önce 23 Şubat 1653 tarihinde kentte 7.4 büyüklüğünde olduğu düşünülen büyük bir deprem yaşandı. 3000 kişinin hayatını kaybetmesine neden olan bu depremin merkez üssü tespit edilemese de Aydın ve Denizli içine alan geniş bir bölgede ağır hasara neden olduğu bilinmektedir. Naima tarihinde deprem ve sonrasına ilişkin şu bilgiler yer almaktadır. Güzelhisar'da büyük bir deprem meydana geldi. Bir anda kentteki binaların büyük kısmı yıkıldı. Birçok saray ile ev yere gömüldü. 3000 erkek, kadın ve çocuk öldü ve birçoğu da yaralandı. Ve çok sayıda hayvan da telef oldu. Ayakta duran tek bir mescit, cami ya da sağlam bina kalmadı. Hafif sarsıntılar 40 gün boyunca devam etti. Yer yer toprak yarıldı. Kiminden renkli, kiminden siyah sular topraktan fışkırdı. Sonra geri çekildi.
Tarihler 1688'i gösteriyordu. Osmanlı Devleti dönemi içerisinde İzmir'de daha önceki yıllarda da pek çok şiddetli depremler olmuştu. Fakat 1688 depremi İzmir'in depremselliği içinde önemli bir başlık oluşturmaktadır. Dönemin Fransız konsolosluğunun raporlarını yayınlayan İngiliz deprem bilgili Profesör Nicholas Ambrase'in verdiği bilgilere göre deprem 1688 yılının 10 Temmuz Cumartesi günü 11.45 sularında meydana geldi. Deprem yüzey dalgası büyüklüğü olarak 7 büyüklüğündeydi ve 30 saniye kadar sürdü. Mercalli şiddet ölçeğine göre yoğun olarak gruplanan 10 şiddetinde bir depremdi. Merkez üssü İzmir fayıydı. Depremi üreten İzmir fayı, İzmir Körfezi'nin doğusunda, Körfezi güneyden sınırlayan doğu-batı yönlü bir fay hattıdır. Bu gerçekten büyük bir sarsıntıydı. Deprem İzmir'i yerle bir etmişti. Raif Nezihi İzmir'in Tarihi adlı eserinde 1688 depremine ilişkin şu satırları kaleme aldı. 1688 Temmuz'unun 10. günü öğleden bir saat önce çok şiddetli ve birbirini izleyen birkaç deprem oldu. Tam bu sırada kentte bir de büyük bir yangın çıktı. Bir yıkan, bir de yakan bu iki büyük felaket İzmir kentinin canını aldı. Kent yığın taş bir küme kül haline geldi. Bu muazzam belanın korkunç dalgaları içinde 15-16 bin kadar insan öldü. Bu felaket en çok Türk halkına zarar vermişti. Büyük camilerin ve mescitlerin hemen çoğu, 3 Katolik kilisesi, büyük bir Rum katedrali ilk önce yıkıldılar ve sonra yandılar. Kentin evlerinden dörtte üçü yıkıldı ve yandı. Deprem sonucunda İzmir Körfezi girişinde bir yarımada üzerinde bulunan Sancakburnu Hisarı tamamen yıkıldı. Üzerinde bulunduğu toprak parçası karadan 30 metre ayrılarak bir adacık oluştu. Depremde yıkılan bu askeri yapının yanı sıra kalenin topları bile denize dökülmüştü. Hasarın neredeyse tamamı kentin deniz seviyesine yakın alanlarındaydı. Bu bölgelerde zeminde yer yer yarıklar meydana geldi. Toprak 60 santimetre kadar denize gömüldü. Bir başka ifadeyle deniz iç kısımlara kadar ilerlemişti. Kentin deniz seviyesindeki kesimlerinden iç kısımlara gittikçe hasar da azalmaktaydı. Kadife Kale'de hasar yok denecek kadar azdı. Depremin bir sonucu olarak su kaynakları da kurudu. Evlerin ve kamuya ait binaların çoğu yıkıldı. Ayakta kalan binalar kullanılmaz hale gelirken doğuya bakan duvarlarında büyük hasarlar oluştu. O tarihte kentte bulunan 17 büyük camiden 14'ü yıkılırken 3'ü ağır hasar alarak kullanılamaz hale gelmişti.
Fransisken, Cizvit, Cemaatsel, Yunan Metropolitan Kilisesi, Ermeni Kilisesi ve Stapotini Şapeli tamamen yıkıldı. Deprem kentin ticari merkezinde de büyük bir yangına sebep oldu. Ticaret depoları içindeki malları ile beraber yok oldu. İngiliz, Fransız ve Hollandalı tüccarların kayıpları yalnızca depolarında yok olan mallarla sınırlı değildi. Yangın ofislerindeki tüm yazışma ve yerel tüccarlardan alacak makbuzlar gibi kıymetli evrakların da tamamen yok olmasına sebep olmuştu. Bu durum kentteki ticari hayatı sona erdirdi. Avrupalı tüccarların tamamı şehri terk etti. Kentin bu yıkıcı depremden sonra eski sosyal ve kültürel zenginliğe dönebilmesi 18. yüzyılda gerçekleşecekti. Bu felakette kent evlerinin 4'te 3'ü harap olmuştu. 4'te 1'i ise oturulamayacak kadar ağır hasar almıştı. Eğer bu felaket gündüz olmayıp gece halkın uyuduğu saatlerde olsaydı kent sakinlerinin hemen hepsi yıkıntı altında kalıp mahvolurlardı. Depremin ilk sarsıntılarıyla beraber yer yarılmış, bu yarıklardan kaynar halde siyah pis kokan sular çıkmıştı. Yarıklar üzerinde ölü balıkların bulunması bu suyun deniz suyu olduğu hakkında bir kanaat uyandırmıştı. Profesör Doktor Mübahat Kütükoğlu 1688 İzmir depremi ile ilgili şunları söylemektedir. Depremin şehre verdiği zarar daha çok Türk mahallelerinde olmuştu. Fransız raporlarına göre 16-19 bin kişi bu deprem sonucu hayatını kaybetmişti. Deprem cumartesi günü olduğu için yabancılar şehir dışındaydı ve depremden fazla kayıp vermediler. Depremden sonra başlayan yangında Frenk Sokağı, bugünkü Alsancak Kordonboyu ve Ermeni Mahallesi'nde büyük zararlar meydana geldi. Evlerin ahşap olması nedeniyle şehrin hemen hemen yarısı yok olmuş, taştan yapılan camiler, hanlar, kiliseler bile depremden etkilenmiş, kentte salgın hastalık tehlikesi belirmişti. Yabancılar İzmir'i terk ederek limandaki gemilere sığınmışlar, bir kısmı Sakız Adası, bir kısmı ise Halep ve Lübnan'a göç etmişti. 31 Aralık 1688 tarihli Orange Gazette'de yer alan haberde deprem ile ilgili şu bilgiler yer alıyordu. İzmir'de ortam son derece sağlıksız. Konsolosluk çalışanlarından dördünün salgın hastalık sonucu ölmesi, konsolos ve vatandaşların yarısı mallarını toplayıp gemilerle İngiltere'nin yolunu tuttular. Arkalarında harap olmuş birbirine yakın köylerde kaderlerini bekleyen çok sayıda Rum, Ermeni, Frenk ve Yahudi bırakmışlardı. Kalanlar çerçöp ve yıkıntılar arasında kendilerini bekleyen ölüme her gün kurban vererek var olma çabalarını sürdürüyorlardı. Bu şeytani manzarayı adeta tamamlarcasına bir de su kemerlerinin yıkılması sonucu kentte içme suyu sıkıntısı baş göstermişti.
İzmir depremleriyle ilgili kapsamlı bir kitap yazan Profesör Doktor Melih Tınay'ın aktarımlarıyla bu deprem sonucunda İzmir'de bulunan 17 caminin 14'ü yıkılmış, 3'ü de ağır hasar alarak kullanılmaz hale gelmişti. Gayrimüslimlere ait kiliseler de çökmüştü. Özellikle liman civarındaki ticaret hanları yıkıldı. İzmir'de yaklaşık 700 tüccar hayatını kaybetmişti. Oluşan tsunami sonucunda limanda bulunan gemiler alt üst olmuştu. Kıyı şeridi 60 santimetre çökerek bir kanal oluşturmuştu. Şehrin büyük yapılarından olan gümrük binasının tavanları çöküp duvarları yıkılmıştı. Pamuk İpliği Hanı'ndan başlayıp pazar yerinin sonuna kadar olan kervansaraylar ve diğer binaların çoğu yıkılmıştı. Depremden sonra inşa edilen binalar zeminleri dışında genelde ahşaptan yapılmaya başlandı. 1509 İstanbul depreminden sonra da 2. Bayezid'in çıkardığı ferman ile evlerin ahşap yapılması emredilmişti. 1688 İzmir depreminden sonra da olası depremlere karşı evlerin dayanıklı olmasına özen gösterildi. Şehir depremden sonra birkaç yıl içerisinde tekrar inşa edildi. Deprem ortamında oluşan otorite boşluğunda yağmacılık almış başını yürümüştü. Payitaht İzmir'deki bu kargaşa ortamını önlemek için Dergahı Ali Kaptanbaşısı Ahmet Efendi'yi şehre göndermişti. Felaketleri kendi çıkarları için fırsata dönüştürmeye çalışanlar her dönemde bulunuyordu.